Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hemen videoya başlayalım. Evet. Oyuna diyoruz ve başlıyoruz. Selamünaleyküm. Allah. Arkadaşlar kötü oynayabilirim. Çok oynanılmaz değil mi arkadaşlar? Başta başlamaz ölmek. Başta başlamaz ölmek ne ya? Başlar başlamaz ölmek. Uf, bir efsane, efsane kaldı ha. Nasıl burada da kalmış. Ne tamam arkadaş oğlum ben sana vurdum mu? Ha şey diyorsa başka bir şey değil. Harika harika. Hesaplaşma. Hadi oğlum. Aa, düştü. Bakın neler oldu. Evet. Bir dakika. Elmas mı? Aha, büyük kutu. Hmm, mega kutu. Hadi daha oğlum hadi ya. Hadi mega kutu. Açmak istiyorum da bir dakika. Ne? Ne? Dur. Seç. Şimdi hadi başlayalım. Ay.
Ne yapıyorsun ne olacak? Ha, oradaki şeyi söyle. Dur lan. Memati dur, ben kırarım. Memati sen kıramam Memati. Hah. Evet, Hasan Karakaş ne haber?
İyiyim. Evet arkadaşlar.
Allah!
Benim de kanalım var. Hasan Batu Karakaş.
Aynen.
Şimdi abi e, ikinci hesap açtım. İkinci hesaba da video gelecek birazdan. E, Erdem'le de bir çekelim. Yine Erdem'le ikinci hesaba video koyarız.
Aynen.
E, bak şimdi bu, bu video yüklendiğinde o video yükleniyor olacak abi.
Aynen.
Yani bu videoyu yani siz izleyin abi işte. Bu videoyu izledikten sonra benim Hasan Batu Karakaş iki yazın abi. Hasan Batu Karakaş iki.
Aynen.
Tamam mı? Hasan Batu Karakaş diye ana hesabım var. Ona abone olun. Hasan Batu Karakas'a da Karakas ikiye de abone olun. Kafam karıştı.
Aynen.
Şimdi ben Daryl'ı alıyorum.
Aynen. Ben beş dakika oldu yani Hasan. Bayağı bir oynadım.
Tamam al. Bak arkadaşlar benim en çok önerdiğim süre altı buçuk dakikadır. altı buçukta bitir.
Altı buçuk.
Benim bak kanalıma bakarsanız ana ana kanalıma bakarsanız bütün videolarım neredeyse altı buçuk dakika. Sadece Brawl Stars TikTok videoları falan on dakika falan yapıyorum.
Aynen.
Animasyonları falan. Onlar zaten video olduğu için uzun sürüyor. Çıldıran çocuklar çektim abi. Bir sürü şey var benim hesapta. yirmi iki videom var abi galiba.
Wow.
Daha yeni bakmıştım. yirmi iki videom var abi. Hepsini izleyin like.
Ne haber lan, ne haber lan, ne haber lan, ne haber lan? Parçası var.
Dostum dostum güzel dostum koyardık şuraya. Ben seni kurtardım ya orada.
Bir dakika Hasan. Bir dakika Hasan, şu canım dolsun da benim. Şöyle mi?
Gir gir. Tamam hadi gel.
Ah, ah lan ah. Altı dakika oldu. Arkadaşlar şu anda tam altı buçukta bitireceğiz. Yani bu son maç. Başka maç yok.
Şöyle ama attım ultimi, ikisini de keserim. İkisini de keserim, hiç affetmem. Çok iyiydi. Sonuncusunu Erdem çaldı, o kesti de yani ben kestim sayın arkadaşlar. Benim sayemde.
Aynen.
Evet, video bitsin.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler oynar. Kanalıma unutmayın.
Arkadaşlar kapanmıyor video, özür dileriz, bir dakika.
Bunu al.
Uğraşacağız bununla. Dondu, hiç kusura bakmayın abi. Ha, şimdi karaya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dakika.